Evet Emre ve Yağmur, dileğiniz gerçek olacak. Sonunda oyuncaklar dünyasını göreceksiniz. Güzel. Evet çocuklar, şimdi kitaplarınızın 24. sayfasını açın bakalım. Konumuz gerçekim kanununu bulan Newton. Evet şimdi bu sayfayı okuyun bakalım. Daha sonra bu konu üzerine konuşacağız. Emre! Yok! yok! Hayda senin yaşın var orada ya! Çekilsene! Ama bak çok önemli bir şey söyleyeceğim. Şoker çekilsene ya! Şişt, Emre! <laughs> Ya başım bela sokacaksın. Nerede olduğumu görmüyor musun? Emre, çok önemli bir şey söyleyeceğim. Cık cık. Beni dinlemelisin. Ne oluyor Emre? Ya yok bir şey. Yani söyleyeceksen çok söyle. Tamam o zaman. Hemen konuya giriyorum. Oyuncaklar dünyasına gelmek istiyor musun? Hem de nasıl? Ama ana bunun imkansız olduğunu söyledi. Hiç dedi. İstersen ben seni götürebilirim. Sahi mi? Vay be. Emre. Şey öğretmenim. Newton'un kafasına elma düşünce yer çekimini bulmuş ya. Çok zekice değil mi? Yani başkası olsa bunu düşünce yerde elmayı yer çekip giderdi. <laughs> tamam beş dakikanız kaldı hadi. Şimdi konuşamıyorum terimsi bekleyemez misin? Tamam masadaki takvim var ya. Eylül ayının içinde olacağım. Denevüs'te buluşalım. Vay be ne eğlenceli. Evet Emre okuduklarını anlat bakalım. Belki biz de eğleniriz. Şey... Ben... Emre kantine inelim mi? Sen git. Benim anlamadığım bir iki konu var onlara bakacağım. Aman aman gözlerim yaşardı. Emre teneffüste ders çalışıyor. Senin bu hayattaki tek derdin ben miyim yoksa bana aşık mısın? <laughs> Saçmalama Emre. Çok komiksin. Hı -hı. Sen kantine inmiyor muydun? Yok ben de inmeyeceğim. Ya. Ne oldu? Bana meyve suyu alır mısın diyecektim. Dur gidip alayım. Benim de karnım acıkmıştı zaten. Tost ister misin? Hayır. Oh be hiç gitmeyecek sandım. Evet hangi ay demişti? Eylül ayı. Şoker, hadi çık ortaya. Çok az zamanımız var. Ne diyeceksen çabuk söyle. Oyuncaklar Dünyası'na gelmek istediğinizi duydum. Evet ama bu imkansızmış. Nana öyle dedi. Cezası ha. çok büyükmüş. Yok canım, hiç de değil. Nana abartmış bence. İsterseniz sizi oraya götürebilirim. Hayır istemez. Yazık. Çünkü orası anlatılanlardan bile daha güzel, daha eğlenceli. Sen yine bir şeyler mi karıştırıyorsun? Aman ne karıştıracağım. Sizi oraya davet ediyorum. O kadar. Biz eski kanka değil miyiz? Ha? <laughs> Meşhur olduğumuz günleri hatırlasana. Ama şey, Nana dedi ki izin alınması gerekiyormuş. Sen boş ver şimdi Nana'yı. O dünyadan bir dakikalığına bile ayrılmak istemediği için size yalan söylüyor. Ne izniymiş? Bak, ben izinle mi geliyorum? İyi de oraya uçakla füzeyle gidilmiyor ki. Nasıl gideceğiz? Ha, çok kolay arkadaşım. Bak, bu elimdeki iksiri görüyor musun? Bunu içince hop diye muhteşem bir yer. Harikalar diyarı, eğlencenin merkezi Las Vegas. Yani oyuncaklar dünyasındasın. Çaktın mı köfteyi? Emre'yi gördün mü? Sınıfta ders çalışıyor. Teneffüste ders mi çalışıyor? Evet şaka gibi değil mi? Ben de inanamadım ama öyle benimle kantine bile gelmedi. Ben bir bakayım ona. Bu iş hiç normal değil çünkü. Bu meyve suyunu da ona verip sen? Tamam. Bence Emre kesin yine bir şeyler karıştırıyor. Hiç de değil küçük. Sen uğraşamayacağım. Hadi ama. Hala ne düşünüyorsun? O kadar çok eğlenceli olacak ki. Hah. İşte küçük hanım da geldi. <laughs> Emre. şok o konuştuğuna inanamıyorum yani. Ne istiyorsun yine? Bizi rahat bırak. Ben sizi rahatsız etmek için değil, tam tersine bir dileğinizi yerine getirmek için buradayım prenses. Biz oyuncaklar dünyasına davet ediyor. <laughs> Aman, ama dedi ki <laughs> izin alınması gerekmiyormuş. Şoker bizi oraya götürebilirmiş. <laughs> Emre, şokerin yalanlarına inanacak değiliz herhalde. Onu dinlersek başımız belaya girer. Söyleyeyim sana. Hadi dinleme onu. <gülüyor> <gülüyor> Bir dakika, tam da sizin yaşınızdaki çocukların bayılabileceği bir yer orası. Hiç kimseye hesap vermeden dilediğiniz kadar oyun oynayabilirsiniz. Oradaki lunaparkı bir görseniz, sonra birbirinden sevimli oyuncaklar var. Tabi böyle anlatmak da olmaz, görmek lazım. Hatta orada size küçük numaralar bile öğretebilirim. Geri döndüğünüzde havanız olur. Sahibi, <laughs> düşünsene sihirli atmayı bile öğrenebiliriz. Tabi ya, Nana bunca zamandır yanınızda. Size ne faydası oldu? Söylüyorum size. Oyuncaklar dünyasını sevmediği için böyle yapıyor. Kendi gitmiyor, sizin de gitmenizi istemiyor. Bencil'in teki o. Bencil, bencil. Hadi. Hadi ha. ha. Hanımefendiciğim sizinle birlikteyken zaman ne kadar çabuk geçiyor. Ah yeniden görüşmek <laughs> üzere. Şey aslında size söylemek istediğim bir şey vardı. Öyle mi? Buyurun söyleyin. Şey Gelin benimle şu boş sınıflardan birine girelim. Ay heyecanlandım müdürcüm ne söyleyeceksiniz? <laughs> Hadi ama bu nazik davetimi kabul edin. Bizi rahat bırak Şoker gelemeyiz. Aa, Hadi e Emre. Çok eğlenceli olacaktı ama. Sizi var diye sizi. Bacaksızlar ne olacak yer cüceleri. A Nasıl olsa sizi kandırmanın bir yolunu bulurum ben. Şöyle buyurun hanımefendi. Ay çok naziksiniz müdürcüm. Efendim size bir şey teklif edecektim. Şey yanlış anlamazsanız hafta sonu birlikte bir şeyler yapabilir miyiz diye soracaktım. Ama yanlış hatırlamıyorsam hafta sonu için sizin planlarınız vardı. Ben de bizim programımıza siz de katılabilir misiniz diye soracaktım. Ay bilmem ki nasıl olur. Birlikte çok güzel vakit geçiririz. Ne olur beni kırmayın tabiatın kucağında sizinle birlikte yürüyüşlere çıkarız. Size közde patates bile pişiririm. Geceleri kamp ateşi çevresinde şiirler, şarkılar söylerim. Çok hoşsunuz ama bilmem ki ben hiç alışkın değilim böyle şeylere. Konforuma da <laughs> lüksüme de pek düşkünüm. Nasıl yaparım orada? Lütfen, lütfen, lütfen beni kırmayın ne olur. Söz vermiyorum ama uğramaya gayret edeceğim. Beni dünyanın en mesut insanı yapacaksınız. Buyurun sultanım. Başım çok dönüyor. Midem bulanıyor. İçim dışıma çıktı ya. Það er ekki það, það er ekki það.